Arkadaşlar merhaba. üç D yayınlarından bir tane geometri sorusu görmüştüm. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Bu soru sınavda gelse eminim ki bayağı bir kişi eleyecek tarzda bir soru. Ee, zorlayacak ya da zaman kaybettirecek tarzda bir soru. Sorumuza hızlıca bakalım. Soruda ne istiyor bizden? A noktası üçe dört ve B beşe beş noktalarından geçen doğruya paralel olan D doğrusu y eksenini kestiği nokta olan C, nok- C noktası etrafında saat yönünde kırk beş derece döndürülerek L doğrusu, saat yönünde doksan derece döndürülerek M doğrusu oluşturuluyormuş. C noktasının koordinatları doğal sayı ve L doğrusu x eksenini on ikiye sıfır noktasında kestiğine göre M ile L doğruları ve x ekseni arasında kalan kapalı bölgenin alanı kaç birim karedir diye soruyor bize. Şimdi arkadaşlar şuradaki ilk ifadeye bakalım. A noktalarından, A, bu iki noktadan geçen doğruya paralel olan doğru. Şimdi ben bu iki noktadan geçen doğrunun eğimini bulabilir, bulabilir miyim? Bulabilirim. İki noktası bilinen doğrudan noktadan y iki eksi y bir bölü x iki eksi x birden eğimi bulurum. Bu da beş eksi dört bölü beş eksi üç olacak. Yani bir bölü iki oldu arkadaşlar. Bu benim ilk doğrumun eğimi. Şimdi bana diyor ki bu doğruya paralel olan, bu noktalardan geçen doğruya paralel olan bir D, D doğrusu çiz. Şimdi ben D doğrumu şöyle çizeyim. Şöyle olsun. Şu doğruya paralel olacaksa eğimlerim ne olacak arkadaşlar? Eğimim D doğrusunun eğimine eşit olmuş olacak. Atıyorum D doğrum şöyle geçmiş olsun. Şu an nereden geçtiğini bilmiyorum. Şu benim D doğrum. Bunun eğimi bir bölü iki ise arkadaşlar ben buraya iki y dersem şurası dört y olmaz mı? Şurası alfa olsun. Eğim açım. Eğim, eğimim ne oldu? iki y bölü dört y'den bir bölü iki oldu. Şurası da C noktası olsun arkadaşlar. Ne demiş? Y ekseni C noktasında kesiyormuş. Tamam. Bana daha sonra ne diyor? C noktası etrafında saat yönünde kırk beş derece döndür. Ben döndüreyim. Şöyle. Atıyorum bu böyle gelmiş olsun. Ne olacak? Şurası kırk beş derece dönmüş oldu değil mi? Şurası kırk beş derece olmayacak mı? Evet. Bu nokta C, C noktası etrafında L doğrusu bu zaten. Şu L doğrusu oluyormuş, oluyormuş. Burası da on ikiye sıfır noktasıymış. Bana daha sonra diyor ki saat yönünde doksan derece döndürerek M doğrusunu oluştur. Şimdi C doğrusu etrafında döndüreceksem, doksan derece döndüreceksem şu da C noktasından şöyle geçecek. Böyle olacak. Bunu da doksan derece döndürmüştüm. Şurayı bir temizleyeyim. Düzgün yazayım.
Şurası iki y idi. Bu L doğrusu, bu da M doğrusu. M doğrusunu doksan derece döndürmüştüm. E şuranın tamamı neydi arkadaşlar? doksan derece. Çünkü doksan derece döndürmemi istemişti. E şurası kırk beş ise buraya da kırk beş derece kalacak. E şurası arkadaşlar ne oldu? doksan derece oldu. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, D doğrumun eğimi D M bir bölü iki idi. Şimdi M doğrusuna bakıyorum. D doğrusuyla dik kesişmiş. E, dik kesişen iki doğru, iki doğrunun eğimleri çarpımı kaçtı arkadaşlar? M bir çarpı M iki diyelim. Eksi bir olacak değil mi? E, bir tanesi bir bölü iki ise diğerinin eğimi de eksi iki olmalı. Yani M doğrumun eğimi eksi iki arkadaşlar. E, eksi iki ise arkadaşlar şuraya alfa dersem, beta dersem, şurası beta olduğunu düşünelim. E şurası karşı bölü komşudan ne olacak arkadaşlar? iki olacak. E şurası ikiye ise buraya y kalacak. ikiye bölü y'den eğimim iki geldi. E şu L doğrusuna kadar olan kısmın x ekseni on iki idi. Y'si buradaysa şuraya on iki eksi y kalacak. Arkadaşlar şimdi şöyle yapacağız. Bunu biraz şöyle göstereyim. Ee, renk değiştirdim. Şuraya alfa dersem. Şuradaki alfayı sileyim. Karışmasın çünkü ikisi farklı oluyor. Pardon. Şöyle. Neyse arkadaşlar <laughs> silinmedi. Ben o zaman şuraya alfa demeyeyim de şurası beta olsun. Silinmedi çünkü. Şimdi arkadaşlar şuraya bakın. Şuraya odaklanmanızı istiyorum. Şu üçgene. Şuraya odaklandınız. Şurada iki açının toplamı, iki iç açının toplamı bir dış açı olacak. Yani şurası kırk beş artı beta olacak, değil mi? Şu açı kırk beş artı beta olacak. Şimdi arkadaşlar kırk beş artı beta'da eğimi nasıl bulurum? Ya da tanjantı nasıl bulurum? Tanjant kırk beş artı beta eşittir. Kaç olacak arkadaşlar? ikiye bölü y'den iki gelecek. E şurası bana tanjantın toplam formülünü veriyor. Tanjantın toplam formülü nasıl, nasıldı arkadaşlar? Tan kırk beş artı tan beta bölü bir eksi tan kırk beş çarpı tan beta. Bu da neye eşit arkadaşlar? ikiye. Buradan içler dışlar yaparsam tanjant kırk beş zaten bir. bir artı tanjant beta eşittir iki eksi iki tane tanjant beta olacak. Şu tanjant beta'yı karşıya atayım. Eksi iki tane tanjant beta'yı. üç tane tanjant beta eşittir birden. Tanjant beta bir bölü üç olacak. Şimdi arkadaşlar tanjant beta bir bölü üçmüş. Benim bir açım da şurasıydı. Şöyle. Ben tanjant beta karşı bölü komşu olduğunu biliyorum. Yani ikiye bölü şurası bölü Tamamı. Şuranın tamamı. E şuranın tamamı da on iki. iki y bölü on iki bir bölü üçe eşitmiş. Buradan içler dışlar yaparsam y eşittir iki gelecek. Şimdi ben y'yi iki buldum arkadaşlar. Şöyle renk değiştireyim. Y'yi iki bulduysam bana neyi soruyor arkadaşlar? M ile L doğruları ve x ekseni arasında kalan kapalı bölgenin alanı. Yani şurayı sormuyor mu arkadaşlar? Bana şuranın alanını soruyor değil mi? Şuranın alanını soruyor bana. E buranın alanını nasıl bulurum? Şöyle. Hatta şurayı arkadaşlar biraz aşağı indireyim. Baştan çizeyim. Temsili bir şekil. Şurası C noktası. Şurası L doğrusu, M doğrusu. Şurası iki y idi. Y'yi iki bulduysam yerine koyduğumda dört gelecek. Şurası y idi. O zaman burası iki olacak. E, tamamı on iki idi. Buraya on kaldı. Benden nerenin alanını istiyordu arkadaşlar? Şuranın alanını istiyordu. E burası da geniş açılı bir üçgen olmadı mı? Yani dört çarpı on bölü iki. Bu da bana yirmiyi verecek arkadaşlar. Yani cevap beni neye götürdü arkadaşlar? Cizre şıkkına götürmüş oldu. O yüzden cevabım Cizre.